Kıymetli misafirler, MAK Araştırma Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Ali Kulat'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum güçlü alkışlarınızla.
Sayın Protokol, kıymetli misafirler, TÜMKİAD İş Dünyası Büyük Buluşması'na gösterdiğiniz ilgi için hepinize çok teşekkür ederim. Toplumun üçte birinden fazlasının siyasetten soğuduğu, herhangi bir partiye oy vermeyeceğim dediği ya da kararsız olduğunu ifade ettiği bir dönemdeyiz. Toplumun önemli bir kısmının kamuoyu araştırmalarında siyasete bir bütün olarak iktidarıyla muhalefetiyle tepki gösterdiği, beğenmediği, eleştirdiği bir dönemde bulunuyoruz. İnsanlar bireysel anlamda baktığınızda ülkenin farklı sorunlarına farklı tepki ortaya koyuyorlar. Mesela çocukları okula giden annelere, babalara sorduğunuzda eğitimden şikayet ediyorlar. Yolu adliyeye düşen vatandaşlar adaletten şikayet ediyorlar. Yolu hastaneye düşen vatandaşlar hastaneden şikayet ediyorlar. Çiftçiler tarımdan şikayet ediyorlar. Köylüler köyden, şehirliler şehirden şikayet ediyorlar. Ekonomiden şikayet etmeyen neredeyse yok. Ben konuşmamı bir Erzurum'da yaşanan bir olayla başlatmak isterim. Erzurum'da bir amca hacca gitmek istiyor. Dindar birisidir. Yıllarca para biriktiriyor. Ancak maddi durum çok da iyi değil. Birazcık para biriktiriyor. Çocuk büyümüş. Onun düğünü var. Para oraya gidiyor. Biraz daha aradan zaman geçiyor. Kız büyüyor, onu gelin ediyor. Yine para birikmiyor bir türlü. Hacca gitmeyi de çok istiyor. Çok güzel bir Erzurum sözüyle durumu özetliyor. Hesaba bakirem hac vacip olmuş. Cüzdana bakirem zekata muhtaç diyor. Ülkenin şu anki durumu bu. Bugün burada Sayın Genel Başkan Nihat Tanrıkulu'yla yıllar önce yola çıktığımızda böyle bir programı bugün konuşurken çok değer verdiğim birisine ya bu programa gidiyoruz da yani neyi öne çıkarmak gerekir bir türlü kafamda oturtturamadım dedim. Çok değer verdiğim birisiydi. Bana çok kıymetli bir söz söyledi. Onunla başlamak istiyorum. Korkularınız, endişeleriniz hayallerinize engel olmasın dedi. Ben TÜMKİAD ailesine, buradaki değerli üye arkadaşlara ama onun ötesinde buradaki bütün herkese bir şey söylemek istiyorum. Bu sözü sizi hedef alarak söylemek istiyorum. Korkularınız, endişeleriniz, hayallerinizi gerçekleştirmelerinize engel olmamalı. Dünyanın en pahalı arsasının üstündeki gecekonduda yaşıyoruz, bu doğru. Dünyanın en kıymetli arsasının üstünde bir gecekonduda yaşıyoruz. Kendi kıymetimizi yeterince bilmiyoruz, bu doğru.
Sayın Bülent Akarcalı'nın konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini rica ediyorum. Güçlü alkışlarınızla.
Efendim hepinize sevgi ve saygılarımı sunarım. Mehmet Bey'in söylediklerine şu şekilde ekleme yapayım. Neden TÜMKİAD var? Çünkü iş adamından, esnafından, tacirinden, sanayicisinden haraç gibi aidat toplayan, karından pay alan odalar, sanayi ticaret odaları, odalar birliği, bunlar babalarının çiftliği gibi çalışıp sizlere en ufak hizmeti götürmezse tabii ki TÜMKİAD'lar olacak. Esas sorun buradadır. TÜMKİAD'ın kapsayıcı niteliği yanında diğerlerinin ötekileştirici yaklaşımı vardır. Odalar Birliği bugün sizi temsil etmiyor ama sizin paranızı alıyor. İstanbul Ticaret Odası, İstanbul Sanayi Odası, diğer ne kadar sanayi ve ticaret odaları varsa üyelerini temsil etmiyorlar. İstanbul Ticaret Odası'nın üye sayısı 800 bine yaklaştı belki. Siz hayatınızda o kadar aidat ödediğiniz, kimilerinin kardan payını ödemek zorunda kaldığı bu odalardan birine şu akşamki gibi bir toplantıya çağrıldınız mı? Varsa birisi kalksın söylesin. Bakın hepiniz şu veya bu şekilde bir meslek kuruluşuna üyesiniz. Aidat ödüyorsunuz. Karşılığında aldığınız hizmet ne? Yok.
Değerli konuklar ve şimdi o Türkiye'nin ilk devletçi STK'sına imza atan, ayrıştırıcı değil birleştirici, şimdiye kadar söylenmeyenleri söyleyen, güçlü bir Türkiye için var gücüyle çalışan, geleceğimizin teminatı gençlerimize örnek teşkil eden, o da tıpkı sizler gibi Anadolu'nun yiğit bir evladı, devlet, vatan ve bayrak sevdalısı, değerli konuklar en güçlü alkışlarınızla TÜMKİAD Genel Başkanımız Sayın Nihat Tanrıkulu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet. Sayın Hocam, Sayın Bakanım, Sayın Savcılarım, Sayın Kaymakamlarım, çok kıymetli siyasi partinin temsilcileri, çok kıymetli sivil toplum örgüt liderleri, birbirinden değerli iş insanları, değerli basın mensupları ve ekranı başındaki çok kıymetli dostlar.
Bugün iş dünyasında 2017 yılında Çanakkale ruhuyla, Çanakkale plakasıyla kurulan bu ülkenin yeni yüzlere, yeni isimlere ihtiyacı var denildiği zaman ülke için umut olan, iş dünyası için liman olan, genç kardeşlerimiz için beklenti olan, iş kadınları için umut olan TÜMKİAD'ın organizasyonuna hoş geldiniz, şeref verdiniz. TÜMKİAD neyi başardı biliyor musunuz? TÜMKİAD korkusuzluğu başardı. TÜMKİAD birliği başardı. TÜMKİAD meydanlarda ben de varım demeyi başardı. Üç hesabım, üç cevabım var. Üç hesabım kime var? Birincisi Yaradan'a var. Ya Rabbim, biz sana kul olduk. Biz sana kul olduk. Ne kul hakkı yedik, ne de ekmeğimize kirli işler soktuk. Biz sana inanıyoruz ki yeryüzünü yaradan sensin. Sana hesap veriyorum. Bu el hiçbir zaman ne bu devlete ihanet ettirecek, ne bu milleti böldürecek, ne de mazlumun hakkını yiyecek.